Sensizlik erimiyordu bu bedenim. Sen gittikten sonra gülmedim.
Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün Ayasofya'nın altındaki tünelleri bulmaya çalışacağız. Bulursak da ayın 15'inde gireceğiz oraya arkadaşlar. 15'inde gerçi benim şeyim var. Scooter alacağım ama nasıl? <laughs> Neyse akşamına gireriz inşallah. Şu an biraz motorla ufak tefek görüntüler alacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. GoPro almaya çok yakınlaştık şu anda. Bu alacak.
İşin şakası bir taraf arkadaşlar. Şimdi Ayasofya'nın arkasında bir tünel mi ne varmış. İlk oraya keşfe gidiyoruz şimdi. Ufak yolda giderken de ufak ufak kayıtlar alacağız. Girişini öğrendikten sonra ayın 15'i akşamı büyük ihtimalle 3-4 kişi düşünüyoruz şu an kafamızda. Gidip tünele bakacağız. Tünelin içine gireceğiz. Ne var ne yok. Olup kayıt alacağız. Alabilirsek eğer. Şu an biz keşfe gidiyoruz. Hem yolda giderken biraz temiz hava almış oluruz dedik. Hem de biraz video çıkartmış oluruz dedik. Video kaliteleri biraz düşük olabiliyor. Daha kamerayı alamadı çünkü ülke ekonomisi ortada zaten. Fiyatlar da ortada. Şimdilik telefonla idare ediyoruz ama çok yakın yani. En geç bir ay sonra GoPro elimizde olacak Allah'ın izniyle. Yani şu an bir ufak bir keşif yapalım.
600 metre sonra sağa dönün.
Değil değil cidden amına koyayım.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Dikkat et.
Nerede mal var benim gibi amına sikeyim ya.
Ananı sikeyim, düşme sakın. Soldan gireceğiz.
Soldan.
Soldan.
Bana navigasyon verin.
Hangi soldan ama?
Buradan mı?
Oğlum bu nasıl bir yol ya? Amına koyayım, dur bakayım.
600 metre sonra sağa dönün.
Yok.
Evet doğru girmişsin, evet doğru.
Olacak bir H2.
He.
Egzoz patlatmayı gösteriyorum ben. Sen neyi çekiyorsun ya?
<laughs> Buraya şey yapacağım, kırpacağım biliyorsun değil mi?
Biliyorum amına kodum.
Ekrana koyacağım amına koyayım.
Arabayı niye çekiyorsun oğlum? Ben araba sevmiyorum ki. İster ki bunu en iyi marka dursun oğlum. Bana H2 diyeceksin kardeş. H2R. Hiçbir arabaya değişmem. Gram zevkim değil ya.
Ah.
Para vermem ya. Gerçi o kadar param yok.
Telefon düşüyor.
O kadar param olsa buna vermem daha doğrusu. H2 alırım ya.
Oğlum Camaro kaç para ki?
Ne bileyim oğlum. Vardır 2,5-3 herhalde.
Oha.
Bilmiyorum ki. Kanka H2R'da 2,5 milyar zaten.
Ne kadar var?
Oğlum bizim ülkede pahalı bunlar. Ya yabancı ülkede o kadar değil ya. Çünkü yine bir <laughs> gelmişiz.
Ses şey gibi değil mi?
Ulan bu hadi egzozum yok.
Sanki gök gürültüsü.
Lan gök gürültüsü olsa H2'ye abartıyı takayım var.
Dostlar bir 10 dakikalık daha yolumuz var. Aslında biz burayı Ayasofya sanmış da değiliz galiba. Konumda gösteriyor çünkü.
Değil.
Yani bu camiye biz bayağı şaşırdık büyük görünce. Demek ki onda dilimiz falan tutulması lazım. Yaklaşınca tekrardan açacağım. Yanından geçerken gaz verecekmiş. Hadi bakalım. Gaza geldi ama.
Onun arabası vardı, benim de motorum var amına koyayım.
Sıkarlarmış acaba o tarz bir şey mi?
Bilmiyorum ki.
Delikleri göstersene ama. <laughs> Belki bir
Dur kamera odaklanmıyor.
Dostlar şu delik var ya, bak şu delik.
Bu <laughs> sana gitsin.
Yani eski zamanlarda yani iki seçenek var ya, havalandırma deliği ya da eski zamanlarda okçular oradan ok sıkıyordu. O tarz bir şey olabilir.
Kanka şey yok ya, zannetmem öyle bir şey olacağını. Pis pis pis. Gel lan. Yaramaz. Neyse devam edelim. Telefon kalitesi bu kadar. Burası arka taraf değil mi? Evet arkadaşlar, Ayasofya'nın sözde mağarasını görecektik de. Mağara falan hiçbir şey bulamadık.
60'lar
<laughs> He? Artmış mı?
60 yani.
Orada artmış. Geç bakayım.
Ha bak. Şu Ayasofya, ha tamam burası değil mi? Ön tarafı bak. Hatırlıyor musun? Buradan geçtik.
Tamam, ön taraf evet. Şey göstermeye telifimi. Tamam, burası ortası mıydı?
Bu nerede, ben bunu görmedim.
Ben de görmedim onu. Buradan şeye gidiş var mı?
Aa, tersine gittik biz.
Öbür tarafa mı gidecek?
Bu tarafa gidecekmişiz.
Tamam, öbür tarafta dolanıp şeye gideriz işte.
Kanka öbür tarafından yürüyorlar. Dur bakayım biraz daha.
Salak bu çocuk. Bunun salak olduğunu daha önce söylemiş miydim? <laughs> Mal amına. Dur. Kolum ağrıdı. Hem kask hem kamera tutamıyorum ya.
Oğlum işin ne ya?
Kanka iki kask da şeyde, telefonda aynı kolumda ya, o yüzden. Tamam mı? Sokak bayağı güzelmiş ha. Şş, Baran.
Ha?
Sokak bayağı güzelmiş. Tam resimlik değil mi? Geç önü de seni çekeyim. Geri zekalı. Yürü. Lan yürüsen önden. <laughs>
Aynen Bizans.
Değil mi? Bayağı güzel duruyor. Bu saatte geldiğim şey bak. Bir de video çekeceğiz diye uğraşıyoruz.
Kanka ormanlık bir yer ama bunlar değil ya.
Amına koyayım.
Millet beni domalmış şeyle görüyor. Hızlı çek amına koyayım ya.
Uzat elini. Ya dik şöyle tut. Az oğlum yaklaş. <laughs> Kafayı kaldırayım ben.
Böyle miydi amına göremiyorum
Oldu oldu.
ya.
Ben kasta gireceğim ya. Herif ne yapıyorsun ya?
Elini sikerim ha.
Hadi.
Şerefsiz. Bakayım.
Yakın çekiyorum sanki.
Arkadaşlar videonun nerede adamların baktığımız yerde buradan başlatmışlar şu şeyler var. Bunlar gözüküyor ama adamların gittiği yön yok. Yön olmadığı için buradan ne tarafa gidiliyor bilmiyorum. Teller falan vardı. Kanka bu yukarısı değil büyük ihtimalle.
Ormanlık ağaçlık bir bölge.
Ağaçlıksa yukarıda var bak ağaçlık.
Buralar
Bu tarafta ağaçlık var. Adamların şey yaptığı yer burası. Videoyu gösterdiği yer. Baksana. Girişi burada yapıyorlar.
belki o konularda
Burada yapıyorlar da ne tarafa gidiyorlar o önemli işte.
iki tane büyük şey var. Burası.
Tamam.
Hatta adamlar bunun diğer tarafındalar bak. Tabi. Öyle mi?
Bakayım.
İki tanesini de görüyorlar.
Yuvarlak şeyler
Tahmin ediyorum aynen.
o tarafta.
Yani kamera böyle bakıyor olabilir bu açıdan.
Tamam bir de o açıya bakak.
Kim adamların gösteriyor.
Kanka buradan bak şura bak şura bak gördün mü? Şura bak.
Ha ha. Dediğim ya.
Adam o taraftan çekiyor. Arkada gözükmüyor mu orası? Bakayım.
Kanka adam buraya doğru gidiyor o zaman şu anda. Orası orası.
Bak o gösterene bak. Gördün mü? Görüyor musun?
Aynen.
Burası.
Adam buradan yürüyor.
Buradan mı giriyor? Aa bak diken diken gördün mü?
Aa.
Kanka buradan nasıl girecek ki adam? Burada bak mağara şey aşağı doğru merdiven. Adam bak video şey hatırladın mı?
İyi.
Adam telden arabaya bakıyordu, örümcek örümcek diyordu.
Örümcek abi aynen orası.
Burası diyor. Ama buradan da buradan giremeyiz ki kanka.
Bak şu anda oraya gösteriyor. Hatta bak dur bakayım. Arkasında küçük kule gibi bir şey var mı oraya? Burası olmayabilir.
Kanka. Bak be. Bak diken. Oğlum korkuttun beni. Pezevenk. Aa buradan bakıyor. Burası değil.
Burası değil kanka.
Nasıl burası değil?
Bak. Aa burası lan. Burası.
Önceden yeşillikmiş işte.
Hayır oğlum yeşillik değil. Baksana şurada demir gibi bir şey var. Şunlar ne?
Tamam şu şeyler.
İnşaat demiri değil mi işte bu?
Şunlar işte. Şurası. Tam bak yuvarlak tel hatta. Adam tam şuradan şöyle gösteriyor bak.
Tamam burası.
Kanka burası evet.
Burası. Adam buradan değil de. Kanka şurayı gördün mü?
Aşağıda ne var? Aşağıda ne var lan?
Ben işe gideceğim biliyorsun. Allah'tan yarın erken çıkıyor. Yavaş yürü.
Oğlum saat 11 olmuş, sen yavaş yürü diyorsun ya.
Ya dur video çekeceğim da. Arkadaşlar şimdi o videonun başlangıç yerini bulduk da şeyi bulamadık. Adam direkt mağaranın altına geçiyor. Biz de şimdi o gördüğü telleri, yani videonun mağaraya girmeden önceki bir başlangıç yerinin arkasına gitmeye çalışacağız.
Oo.
Gidebilirsek eğer. Bulabilirsek tabi.
Bunları çeksene.
Ha?
Bunları çeksene.
Aa.
Çok iyi lan.
Bu ne lan?
Bir şeyler yazıyor da ne yazıyor?
Bakarız. Nerede?
Ya
Gidek bakak. Otel mi lan burası? Ha bu ne?
şu anda o şeye çıkıyoruz. O gösterdiğimiz telli yerin arkasına çıkıyoruz.
Aynen. Az önceki şeyde gösterdim burası dediğimiz yerin arka tarafındayız şu an. Yoruldum ya. Eve gitmemiz de bir yarım saati bulur herhalde. Adamların şeyle gösteriyor diken telleri buranın burası. Buranın tam üstündeyiz şu an. Yukarı doğru çıkıyoruz. Döndük dolaştık geldik yine bir yere. 2 saattir arıyoruz. Yok abi adamlar nereden girdi? Arkadaşlar bir türlü bulamadık. Yani başlangıç yeri var. Oradan sonra direkt mağaraya geçiyor. Yani buradan gidiyoruz da biz motorları bulabilecek miyiz?
Buradan sağ yaptığımızda Ayasofya'da.
He, bura hani vardı ya bizim ilk girmeye çalıştığımız yer.
Yani orası da.
Büyük ihtimalle orası kanka.
Aa, camiyi arkadan görüyoruz şu an.
Arkadan görüyoruz görüyoruz da neresi işte, adamı delirtme. Şey göremiyoruz. Boyum da yetişmiyor zaten. Dediğim gibi orayı bulmak çok zor. Adam direkt o dediğimiz yerden tünele atlıyor. Video yani daha doğrusu. Hani ya haberlerden bakıp oraya daha önce haberlere çıkmış çünkü, ya oradan bakacağım öyle böyle bir şekilde ya da adama ulaşıp adama soracaksın. Başka bir çözümü şu an yok. Her tarafı gezdik yani, bir yer yok. Kuytu yani oraya girebilmek için biraz kuytu köşe gibi kimsenin geçmeyeceği bir yer gibi bir yer olması lazım bence. Çünkü herkesin olduğu yere o tünel gibi bir şey göstermezler yani. Girilmez. Büyük ihtimalle Şey yerde orası. Yani biraz daha kimsenin geçmediği, olmadığı bir yer büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. En son kapanışı.